Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız sayfa yüz kırk dört ve yüz kırk beşi birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet, oran orantı, e, kesirlerimiz, e, bunlarla birleştirilmiş sorularımız var. Bir kutudaki şekerlerin sayısının çikolataların sayısına oranı dört bölü yediymiş sevgili öğrencilerim. Şekerlerin çikolatalara. O zaman şöyle bir oranımızı yazabiliriz. Şekerlerin çikolatalara oranı dört bölü yedi. Yani bu oranda bizler ne diye söylüyorduk? dört K bölü yedi K diye söylüyorduk değil mi? Bu kutuda altmış tane şeker olduğuna göre kutudaki çikolata sayısını bulunuz diye söylemiş. Şimdi sevgilerim dört K neydi? Şeker sayısı. altmış tane şeker. Bakın dört K'nın karşısında altmış varmış. yedi K'nın karşısında kaç tane çikolata olur diye soruyor. dört K'dan altmışa bakın bu şekilde ne yapabiliyorduk? Oran yapabiliyorduk. Kaç katı? Şöyle on beş katı değil mi? Aşağıya da on beş katı yaptığımız zaman bu katı nereden biliyoruz? altmışı dörde böldüğümüzde on beş yapar. on beş kat var. yetmişin de on beş katı kaçtır diye düşündüğümüzde yedi kere, yani cevabımız o zaman şöyle olacak. E, çikolata diyelim eşittir on beş çarpı yedi olacak. Oradan da ne yapabiliriz? yedi kere beş otuz beş. yedi kere bir, bir de elde on. yüz beş tane çikolata vardır diye yazabilirsiniz. Bu birinci çözüm e, yolumuz sevgili öğrencilerim. Şuraya geldiğimizde dört bölü yedi oranı neye eşit sevgili öğrencilerim? altmış bölü çikolata oranı. Evet, istediğiniz yolu şu birinci yol olsun. Şu da ikinci yol olsun. Şimdi bu şekilde verildiğinde sevgili öğrencilerim katta yapabilirsiniz. Birinci yol gibi ikinci artık oranları öğrendik. Yani içler dışlar çarpımı. Yani dört tane çikolata dört çarpı çikolata eşittir altmış çarpı yedi şeklinde yapabilirsiniz. Burada her iki tarafı da dörde böldüğünüzde sevgili öğrencilerim çikolata eşittir altmış çarpı yedi bölü dört yapar. Buradan da bakın altmışı dörde böldüğünüzde şöyle sadeleştirirseniz on beş çıkar. Buradan da on beş çarpı yediden yine yüz beş olduğunu ne yaparsınız sonucunu elde etmiş olursunuz. İkinci sorumuza gelelim. otuz altı sayısı seksen sayısının yüzde kaçıdır diye söylemiş. Şimdi yine aynı şekilde oran orantıyla yapabilirsiniz veya şöyle otuz altı sayısı bakın seksene oranını soruyorsa evet yüzde kaçıdır diye soruyor. Böyle bir orantı kurabilirsiniz. Tekrar ediyorum. otuz altı bakın seksende otuz altı oranı soruyorsa yüzde kaçı diye e, oran orantı kurduğunuzda yine söylediğim gibi içler dışlar çarpımından bakın bunu da yine birinci yol diye söyleyeyim. otuz altı çarpı bakın içler dışlar çarpımı otuz altı ile yüzü ne yapıyorsunuz? Pardon.
Şöyle otuz altı ile yüzü çarpıyorsunuz. Daha sonra sevgili öğrencilerim bakın bu eşitlik neye eşittir? X çarpı seksene eşittir. Her iki tarafı x'in yönündeki seksene bu şekilde bölerseniz buradan x'i ne yaparsınız? Bakın otuz altı çarpı yüz bölü seksenden bulursunuz. Burada bakın sekizden yanındaki sıfırdan buradan bir sıfır götürdüğünüzde bakın dörde böldüğünüzde iki, dörde böldüğünüzde dokuz çıkar. ikiyi ikiye böldüğünüzde bir, onu ikiye böldüğünüzde beş yapar. dokuz kere beşte bakın burada ne yapar sevgili öğrencilerim? kırk beşi buradan bulabilirsiniz. Bu birinci yolunuz olsun sevgili öğrencilerim. İkinci yol olarak da şöyle ayıralım. otuz altının seksene oranı sevgili öğrencilerim. Bakın bunları paydayı yüzde yapmak için uğraşıyoruz. Paydayı yüzde nasıl yaparsınız? otuz altıyı dörde bölersiniz. sekseni dörde bölersiniz. Kaç olur? dokuz bölü yirmi olur sevgili öğrencilerim. Bunu da beş ile genişlettiğinizde kırk beş bölü yüz olur. Bakın yüzde ne yaparsınız? Bakın kırk beşi de buradan bulursunuz. Her iki şekilde de aynı cevabı bulmuş olursunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bir çiftlikteki ineklerin sayısının koyunların sayısına oranı. İneklerin sayısının koyunların sayısına oranı üç bölü sekizmiş sevgili öğrencilerim. Evet, çiftlikte otuz inek varsa bakın yine aynı oran. otuz inek varsa e, toplam inek sayısını e, soruyor sevgili öğrencilerim. Biz yine e, koyunları e, bulmaya çalışalım. Burada x diyelim koyunların oranına. Bakın üçten otuza ne yapmış yine? Çarpı on yapmış. sekizden de çarpı on yaptığımızda buradan x'i, yani x yerine biz ne yazacaktık? Hatta onu da silelim. Evet. E, ne demiştik? İneklerin koyunları. Şuraya koyun yazalım. Evet, buradan ne oldu? Bakın sekiz çarpı ondan koyun sayısını seksen olarak ne yaparsınız? Bulursunuz. üçün on katı otuz ise sekizin on katı da seksen olur. Daha sonra seksen ile de otuzu toplarsınız. seksen artı otuz. Çünkü ne diyor? Toplam hayvanlar dediği için yüz on tane hayvanı ne yaparsınız? Buradan bulursunuz sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir öncekinde oran göstermiştim. üçte sekiz ise otuzda kaçtır diyerekten de e, içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Yani üç bölü sekiz eşittir. Şöyle ayırayım. Burada da otuz bölü koyun diyebilirsiniz. İçler dışlar çarpımı şöyle yapabilirsiniz. üç çarpı koyun eşittir sekiz çarpı otuz. Her iki tarafta bakın burada üçe böldüğünüzde koyunlar yalnız kalır. Eşittir. Bakın böldüğünüzde on yapar. Buradan sekseni bulursunuz. Buradan da seksen artı otuzu tekrar yapıp ne yapabilirsiniz? yüz onu bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben ama uygularken artık bir zaman sonra hızlı olsun diye bu ikinci metodu içler dışlar çarpımını çok fazla kullanıyorum.
Bir işçi aynı nitelikteki, evet bir işçi aynı nitelikteki dört işçi otuz altı günde yapalım. dört işçi, bu direkt oran orantı sorusu. otuz altı günde yaparsa sevgili öğrencilerim. Bu işi aynı nitelikteki kaç işçi dört günde bitirir? Bakın dört günde. Evet, bize burayı soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi burada ters orantı mı doğru orantı mı? Evet, gün sayısı bakın ne yapmış? Düşmüş. otuz altıdan dörde düşmüş. Günün azalması için işçilerin çoğalması lazım değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman burada ne orantı var? Ters orantı var. Ters orantıda bakın çapraz yapmıyoruz. Yan taraftakiyle ne yapıyoruz? Çarpıyoruz sevgili öğrencilerim. O zaman bakın x çarpı dört eşittir dört çarpı otuz altı şeklinde yapıyoruz. Her iki tarafı da dörde böldüğümüzde sevgili öğrencilerim bakın x eşittir ne yaparsınız? otuz altıyı buradan bulmuş olursunuz sevgili öğrencilerim. Veya uzun uzun dört çarpı otuz altı. Şunu sevmiyorum sevgili öğrencilerim. Şunu tekrar yazayım. X eşittir otuz altı. Yani şöyle yapmanızı istemiyorum. X çarpı dört bölü dört diyoruz bakın burada. dört çarpı otuz altı bölü dört. Burada bunları ben sadeleştiriyorum. Çoğu kişi dört ile otuz altı çarpıyor. Sayıyı büyütüyor, sonra dörde bölüyor. Bunu çok tavsiye etmiyorum. Çok fazla işlem yaparsınız. Yaparsanız çok fazla hata yaparsınız. Bu şekilde kısa yapmaya özen gösterelim. beş. iki yüz kırk sayısının yüzde sıfır virgül yirmi beşi kaçtır diye söylüyor. Yani bizim işlemimiz ne sevgili öğrencilerim? iki yüz kırkı sıfır virgül yirmi beş bölü yüze böleceğiz. Ama yani şu sıfır virgül yirmi beşe ondalıktan kurtarıp yapmak daha kolayına geliyor. Şöyle yapabiliriz. sıfır virgül yirmi beş bölü yüze, yani iki yüz kırkla biz bunu çarpacağız değil mi? Şurada şu işlemi ayrıyeten şöyle düşünürseniz yan tarafta sıfır virgül yirmi beşten sevgili öğrencilerim virgülü kurtarmak için ne yaparsınız? iki virgül kaydırırsınız, yirmi beş olur. Buraya da iki sıfır eklediğinizde ne olur? Bakın zaten yüzde iki sıfır eklediğinizde bakın ne oldu? on bin olmuş oldu. Virgülü o zaman şöyle kaldıralım noktayı. O zaman ne oldu bakın? on bin oldu sevgili öğrencilerim. yirmi beş bölü on bin. Birinci aşama burası. Daha sonra iki yüz kırkı yirmi beş bölü on bin ile ne yapacağız? Çarpacağız. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gider. Evet, şimdi burada yine e, tüm öğrenciler yirmi dört ile yirmi beşi çarpıp daha sonra bakın e, bine bölme e, yöntemine e, gidebiliyorlar. Veyahut da bakın ben olsam şöyle yapalım. yirmi beşi beşe bölerim, onu beşe bölerim, daha kolay olur. Şöyle kırmızıyla yapayım. Yani şuradaki işlem son olarak şu. yirmi dört çarpı yirmi beş bölü bin sevgili öğrenciler. Şuradan şu işlemi yapacaksınız. yirmi dört ile yirmi beşi uzun uzun e, çarpıp daha sonra bine bölebilirsiniz. yirmi dört ile e, yirmi beşi çarptığınızda şurası altı yüz yapar. Bunu da bine böldüğünüzde sevgili öğrenciler bakın iki sıfır buradan iki sıfır buradan altı bölü on yapar. Bu da sıfır tam onda altı yapar sevgili öğrencilerim. İşlemimiz bu. Ama şuradan kısa yol yaparsak bakın bu iki yol.
yirmi beşi beşe bölerseniz beş yapar. onu beşe bölerseniz iki yapar. Sadeleşmeye alışan. ikiyi ikiye bölerseniz bir yapar. yirmi dördü ikiye bölerseniz on iki yapar. Bakın böyle yapınca ne oldu? Yukarıda on iki çarpı beş ne oldu? altmış kaldı sevgili öğrencilerim. Bakın aşağıda bakın iki tane sıfırla beraber yüz kaldı. Sıfırları bakın yine atıyorum. altı bölü ondan sıfır onda altıyı da ne yapıyorum? Burada da bulmuş oluyorum. İster şu şekilde kısa yapın. İsterse buradan şuraya atlayıp uzunca işlem yapın. Her iki halükarda da sıfır onda altıyı bulacaksınız. Evet, altıncı sorumuz. sekiz yaşındaki Tuğba ve on iki yaşındaki Tuğçe kardeşler babaların verdiği iki yüz Türk lirasını yaşları ile orantılı olacak şekilde. Yani düz orantı dediği zaman ne oluyor? Doğru orantı sevgili öğrencilerim. Paylaşırlarsa Tuğba kaç lira alır? Şimdi Tuğba, diğeri Tuğçe mi? Tuğçe. Evet, oranları nasılmış? sekiz bölü on ikiymiş sevgili öğrencilerim. Yani sekiz K bölü on iki K diye söyleyelim. Evet, toplam ne oldu? Bakın sekiz K artı on iki K eşittir iki yüz T L. Topladığımız zaman ne oldu? yirmi K eşittir iki yüz T L. Bakın her iki tarafı da yirmi artık uzun uzun bölmeye gerek yok aslında. Buradan bakın böyle yapınca şu yirmiler gitti. K eşittir. Bakın sıfır gitti. yirmi ikiye böldünüz. K'yı buradan ne yaparsınız? on bulmuş olursunuz. Evet. Tuğba diyor. Tuğba kaç K'ydı? Bakın Tuğba'nın karşısında sekiz K var. O da sekiz çarpı ondan ne yapar sevgili öğrencilerim? sekseni bulmuş olursunuz. yüzde otuz fazlası. Şimdi bu soruya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. yüz doksan beş olan sayı kaçtır diye e, soruyor. Şimdi birinci yolu gösteriyorum. Şu birinci yolu olsun. Evet, özellikle zorlanan öğrenciler. Yani yüzde otuzun yüzde otuz fazlası, bakın yüzde otuz fazlası yüz otuzdur. yüz otuz fazlası yüz doksan beş oluyorsa ilk hali yüzde yüzdür değil mi? yüz hali kaçtır diye sevgili öğrencilerim. Birinci orantı mantığımız bu. Öyle değil mi? Bakın. Ee, oran azalırsa karşısı azalacağı için burada doğru orantı vardır. Yani içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Şu demek x çarpı yüz otuz eşittir yüz doksan beş çarpı yüz demek sevgili öğrencilerim. Buradan bakın her iki tarafı da x'in önündeki yüz otuza böldüğünüzde yüz otuzlar gider. Burası yüz otuz olur. X eşittir yüz doksan beş çarpı yüz bölü yüz otuz olur. Bunları biraz büyük yazayım. Sonra şikayet ediyorsunuz. X eşittir yüz doksan beş çarpı yüz bölü yüz otuz olur. Şimdi buradaki işlemleri ne yapabilirsiniz? Uzun uzun sevgili öğrencilerim e, çarpabilirsiniz. yüz doksan beş ile e, şuradan birer tane sıfır götürürsünüz. yüz doksan beş ile onu çarptığınızda bin dokuz yüz elli bölü on üç yapar sevgili öğrencilerim. bin dokuz yüz elliyi de uzun uzun on üçe e, bölerseniz buradan yüz elli sonucu ne yaparsınız? Yakalamış olursunuz. Bu birinci çözümünüz.
Veya farklı nasıl yapabilirsiniz? Ee, şurada şöyle ayırayım. Bu birinci yolu sevgili öğrencilerim. Şöyle bir yöntem oluyor. yüz otuzun bakın yüze oranını bölüp bir nokta üç gittiğinde bir nokta üç bu orantı sabitini buradan e, bulursunuz sevgili öğrencilerim. O zaman yüz doksan beşin orantı sabitine oranı da sevgili öğrencilerim şöyle yaparsınız. E, virgülden kurtardığınız zaman yüz doksan beş bölü on üç yapar sevgili öğrencilerim. yüz doksan beş bölü on üçü de e, böldüğünüz zaman şurası ne olur? İşte bin dokuz yüz elli olur tabii ki. Evet, sıfırı kaydırdık on üç. yüz doksan beşe de bir sıfır eklediğinde evet e, bin dokuz yüz elli bölü on üçte bakın ne yaparsınız? Aynı şeyi burada da ne yapmış oldunuz? Bakın yakalamış oldunuz. Buradan da yüz elliyi ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz sevgili öğrenciler. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı kız bölü erkek dört bölü beş. Yani dört K bölü beş K diye de ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu sınıftaki öğrenci sayısı hangisi olabilir? Yani dört K kız, beş K erkek. Topladığımızda ne yapar? dokuz K. Yani şunu diyeceğiz sevgili öğrencilerim. Farklı renkle yazayım. Sınıf dokuzun katı olacak. Şimdi dokuzun katı. Bakın K'ya bir derseniz dokuz çarpı birden dokuz olur. dokuz çarpı ikiden on sekiz olur. dokuz çarpı üçten yirmi yedi olur. dokuz çarpı dörtten otuz altı olur. Bunlara baktığınızda hangi şık var? Burada bakın sadece on sekiz olabilir sevgili öğrenciler. Bir mağazada iki yüz Türk liralık monta yüzde yirmi beş indirim uygulanmış. Şöyle yapalım. iki yüz liraya yüzde yirmi beş uygulanmış. yüzde yirmi beş ne demek sevgili öğrencilerim? bir bölü dört demek. Yani iki yüzü dörde böldüğümüzde ne yapar? elli T L indirim uygulanmış. iki yüz liraya da elli T L uygularsanız yüz elli T L yeni fiyatı olur. Elif mont almak istediğini ancak öğrenci olduğunu söylediğinde mağaza yetkilisine ürünü ne indirimli fiyat üzerinden. Bakın indirimli fiyat yüz elli idi, yüzde on beş daha yapmış. Yani yüz elliye yüzde on beş daha yapmış sevgili öğrencilerim. yüz elliye yüzde on beş uyguladığınızda kaç yapar? Evet, yüz yirmi ikinci yüzde on beş uygulayacaksınız. Şöyle sıfırlar gittiğinde sevgili öğrencilerim. Bakın uzun uzun on beş ile on beş çarpıp iki yüz yirmi beş bölü on yapıp buradan yirmi iki buçuğu bulabilirsiniz. Veya ben olsaydım on beşi beşe bölerim. Şuradan bakın üç yaparım. onu beşe bölerim, iki yaparım. Ee, sevgili öğrencilerim. E, kırk beş bölü ikiden buradan da bulabilirsiniz. Siz e, bilirsiniz. Şu ilaveleri şuradan sileyim. Evet. Yani sonucumuz ne oluyor? iki yüz yirmi beş bölü ondan yirmi iki buçuk indirim olmuş oldu. yirmi iki buçuk son hali yüz elli idi. yüz elliden de yirmi iki nokta buçuğu çıkarırsanız sevgili öğrencilerim. Şurada çıkartalım. yirmi iki buçuk. ondan beş çıktı, beş kaldı. Verince dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. beş verince dört kaldı. dörtten iki çıktı. iki kaldı sevgili öğrencilerim.
Evet, buradan da ne oldu? biri indirdik. yüz yirmi yedi nokta beş T L'ye ne yapmış oldu sevgili öğrencilerim? Almış oldu. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. on. on iki kilogram yaş sabun kurutulunca kütlesi dokuz kilograma düşmektedir. Yani on iki kilogramda üç kilogram zayiat. Buna göre yaş sabun kurutulunca kütlesinin yüzde kaçı diye söylüyor. Yani şöyle yapacaksınız. Bir, birinci yol yapayım yine. Yani on iki kilogram bir üründe üç kilogram zayiat kayıp varsa bize neyi soruyor? Yüzde, yani oran yüzdeyi sorduğu için yüzde ne kadar olur diye söylersiniz. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı on iki eşittir üç çarpı yüz. Bakın x'in yönündeki on iki her iki tarafta böldüğümüzde on ikiler gider. X eşittir buradan sevgili öğrencilerim. Şöyle renk yazayım, karışıyor. Bakın ne oldu? üç çarpı yüz bölü on iki. on ikiyi bakın üç ile bire dört yaptı. yüzde dörde bölerseniz yirmi beş yapar. O da sevgili öğrencilerim yüzde yirmi beş. Bakın cevabı ne yaparsınız? Bu şekilde bulmuş olursunuz. Bakın bu birinci benim e, yeni öğrenen öğrenciler için özellikle tavsiye ettiğim bir yöntem. Ya da şöyle yaparsınız. üç bölü on iki. Bakın zayiat üçün on ikiye oranı yüzde kaçtır diye sorduğu için. Bu da ne yapar? bir bölü dört yapar. Bunu da bakın yirmi beşle genişlettiğinizde yirmi beş bölü yüz yapar. O da eşittir yüzde yirmi beş yapar. Her iki şıktan da istediğiniz cevabı bulabilirsiniz. Bu da ikinci yolumuz sevgili öğrenciler. Evet, kum saati. on birinci sorumuzda Halil Bey Ali ve Ahmet'e kum saati tasarlama görevi vermiştir. Ali sekiz dakikalık, Ahmet ise on iki dakikalık bir kum saati yapar. İki arkadaş kum saatlerini denemek isterler. Ali ve Ahmet kum saatlerini aynı anda masaya koyarlar. Kum saatindeki kumu biten ters çevirir. on beş defa yaptıklarında kum saatini çevirme sayıları. Evet, on beş seferde demek ki ikisininki de tamamlanıyor değil mi? Bunun için on beş söylüyor bize. Yani şöyle yapacağız. Şuraya Ali yapalım. Ali sekiz dakikada. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz diye devam edeceğiz. Burada ne var? Ahmet var. Ahmet'te. Ahmet'inkiler on iki dakikalık. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış diye devam ediyoruz. Şimdi sevgili öğrencilerim şunu devam ettirirken kırk sekiz e, aynı olacak. Mesela ikisi de altmış, altmış, yetmiş, yetmiş diye yakalayacağız ki ikisinin de ters çevirme süreleri aynı anda bitmiş olacak. Bu diyelim ki on defa, bu on beş defa çevirmiş olsun. Ama önemli olan şu on altıncı çevirdiğinde bakın diğeri daha ikinciyi ters çevirmiş devam ediyor. Yani ikisi de ters çevirip bitmiş oranını yakalamak için her ikisinde de aynı sayıyı yakalamamız lazım. Evet, kırk sekizden sonra burası ne olur? Şöyle elli altı olur. elli altıdan sonra altmış dört, altmış dörtten sonra yetmiş iki. Buraya devam ettiriyorum. Bakın altmış, yetmiş iki. Bakın şimdi ne oldu? Yakalamış oldum.
yetmiş ikinci dakikada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz defa çevrilmiş ve bitmiş oluyor hazır halde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı defa çevirmiş ve bununki de bitmiş halde. Yani her ikisi de biten çeviriyor, biten çeviriyor. Bu dokuzuncuyu çevirdiğinde, bu altıncıyı çevirdiğinde ikisi de aynı anda bitmiş oluyor. Önemli olan bakın ikisi aynı anda. Bunun için biz bu sayıyı yakalıyoruz. Yoksa bu bittiğinde diğeri devam ediyor. O da başladığında diğeri devam ediyor değil. yetmiş ikinci dakikada sevgili öğrencilerim her ikisinde ne olmuş oldu? Aynı anda kum saati ters dönmüş ve sıfırlanmış oldu. Bize ne diyor? E, aradaki fark soruyor. dokuzdan altının farkını soruyormuş. dokuzdan altıyı çıkardığımızda üç bizim farkımızdır. on iki. Pastacılık yapan İbrahim ailesi için kek yapmak istemektedir. on dilimlik kek yapabilmesi için yüz seksen gram. Evet. on dilimlik kek için şöyle o zaman bakın yine orantı yüz seksen gramdan on dilim çıkıyormuş. altmış gram süt, dört adet yumurta. Bu ayrıntılı bilgi. Buna göre İbrahim iki yüz yetmiş gram un ile, bakın yüz seksen gram un ile on dilim yapmıştı. iki yüz yetmiş gram un ile kaç dilim ne yapar? E, pasta, kek neyse onu yapar. Kek diye soruyor sevgili öğrencim. Kaç dilim kek? X dilim. Şimdi bize lazım olan e, bu oran zaten sevgili öğrencilerim. Bakın gram sayısı unun artınca ne olacaktır? Dilim sayısı da artacak değil mi? O zaman doğru orantı var sevgili öğrencilerim. Doğru orantı var. Yani yüz seksen çarpı x eşittir iki yüz yetmiş çarpı on. X'i bakın yalnız bırakmak için yüz seksene böldüğümüzde bunlar gittiğinde x eşittir. Burası da yüz seksene bölünüyor. Yani iki yüz yetmiş çarpı on bölü yüz seksen ne oldu? Bizim aradığımız cevap oldu sevgili öğrencilerim. Şuradan bir sıfır buradan bir sıfır götürdüğümüzde bakın yirmi yedi çarpı on iki yüz yetmiş bölü on sekiz. iki yüz yetmişte on sekize böldüğümüzde sevgili öğrencilerim bir tane on sekiz doksanda beş doksan. Evet, yani cevabımız on beş olarak ne yaptı? Çıkmış oldu sevgili öğrenciler. Evet, on üçüncü sorumuz. dört, beş ve sekiz yaşında üç çocuğu olan Alperen Bey bilye oynamayı çok seven çocukları üç yüz doksan bir adet bilye alır. Bilyeleri çocukların ilk olarak yaşları doğru orantılı. Evet. Daha sonra aldığı bilyeleri topluyor ve ters orantılı olarak dağıtıyor. Buna göre küçük çocuğun aldığı bilye sayısı ilk duruma göre kaç artmıştır? Şimdi önce çarpı halinde şöyle yazalım. Doğru orantı. Doğru orantıda. Yaşlarla doğru oldu. dört K, beş K, sekiz K. Ters orantı olduğunda sevgili öğrencilerim K bölü dört, Doğru orantı, ters orantı. K bölü dört, K bölü beş, K bölü sekiz sevgili öğrencilerim. Yani orantının mantığı bu. Öncelikle bunu bileceksiniz. O zaman bunları bakın şöyle devam ettirdiğimizde doğru orantı yaptığımızda sevgili öğrencilerim kaç tane olur? beş, dört daha dokuz, sekiz daha on yedi K. Toplam on yedi K. Kaç eşitmiş? Bunlar sevgili öğrencilerim üç yüz doksan bir bilye. üç yüz doksan bir. Bakın K'yı on yediye böyle yalnız bırakmak için böldüğümüzde bakın bunlar gider. K eşittir üç yüz doksan bir bölü on yedi. üç yüz doksan bir bölü on yedi. Bu da üç yüz doksan biri on yediye böldüğümüzde K'mız sevgili öğrencilerim buradan yirmi üç çıkacaktır. Bize niye soruyor? Küçük çocuk soruyor. Küçük çocuk başlangıçta dört K idi. Buradan küçük çocuk eşittir yirmi üç çarpı dörtten dört kere üç on iki, dört kere evet, doksan iki tane almış oluyor. Bu birinci durumda. Doğru orantı sevgili öğrencilerim. Şimdi ters orantı kısmına e, gelecek olursak burayı biraz aşağıya doğru devam ettireceğiz mecbur. Şimdi ters orantıda da yine oranları toplayacağız sevgili öğrencilerim. Onu da e, şu kenarda yapalım. Şuradan devam ettirelim. K bölü dört artı K bölü beş artı K bölü sekiz. Bunları toplayacağız yine üç yüz doksan bire. Bunları kaçla genişleteceğiz? Bakın on ile, bunu sekiz ile, bunu da beş ile yaparız. kırk çünkü. on K artı sekiz K artı beş K bölü kırk eşittir üç yüz doksan bir. on, on sekiz, beş de burada yirmi üç K bölü kırk eşittir üç yüz doksan bir. Paydasını bir kabul edin. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda yine aynı mantık nasıldı? yirmi üç K eşittir üç yüz doksan bir. Bakın bir ile çarptığım için artık burayı yine bir. yirmi üç K çarpı bir, yirmi üç K eşittir kırk çarpı üç yüz doksan bir. Evet, yirmi üç K üç yüz doksan bir çarpı kırk. Buradan çok uzatmayalım sevgili öğrencilerim. üç yüz doksan bir ile kırk çarpacaksınız. Sonra yirmi üçe böleceksiniz. Böyle yaptığınızda da K'yı buradan altı yüz seksen olarak ne yapacaksınız? Bulmuş olacaksınız. Şu yöntem şöyle geldiğimizde her iki tarafı yirmi üçe bölüyorsunuz. K yalnız kalıyor. üç yüz doksan bir çarpı kırk bölü yirmi üç. Buradan da K'yı altı yüz seksen olarak ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Küçük kardeş neydi? K bölü dörttü. K bölü dört. Yani altı yüz sekseni de dörde böleceksiniz. Buradan küçük çocuğu kaç olarak bulacaksınız? Evet, buradan da altı yüz sekseni dörde böldüğünüzde yüz yetmiş olarak küçük çocuğu bu sefer bulmuş olacaksınız. Diğerinde kaç bulmuştuk? doksan iki bulmuştuk. Evet, artmıştır diye soruyor. yüz yetmiş oldu. İkincisinde de doksandı. İlkinde de bundan da bunu çıkardığınızda sevgili öğrencilerim sekiz, on altıdan evet yetmiş sekiz olarak cevabı ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz.
Evet sevgili öğrencilerim, biraz üzerine karaladık. Şuradan devam edelim. Bir tabletin bataryası dört bin sekiz yüz birimlik bir enerji depolayabilmektedir. Bu tabletin bataryası doluyken enerjisinin iki yüz kırk birimlik kısmı tükenirse. Evet. Tabletin ekranında batarya doluluk oranı. Bakın tükenen iki yüz kırk, bize doluluk oranı soruyor. Yani dört bin sekiz yüzden iki yüz kırk çıkarıp doluluk oranıyla da işlem yapabiliriz. Veya iki yüz kırka göre işlem yapıp yüzden çıkarabiliriz. Şöyle yapalım. Yani iki yüz kırk birimlik e, harcanma, yani boş olan kısmı. Şimdi boş olan kısmına göre yapıyorum. Dikkat edin. Bölü dört bin sekiz yüz. Yani iki yüz kırk bölü dört bin sekiz yüz oranı. Şöyle sıfırları götürdüğümde kaç olur sevgili öğrencim? Bakın yirmi dördü bölüyorum bir, kırk sekiz dörde bölüyorum iki. Bakın bir bölü yirmi oldu sevgili öğrencilerim. Tekrar ediyorum, uzun uzun bazıları işlem yapıyor. Yani iki yüz kırk bölü dört bin sekiz yüz. Bakın sıfırlar gitti. yirmi dört bölü dört yüz seksen. yirmi dördü yirmi dörde böldüm bir. kırk sekiz dörde böldüm iki. bir bölü yirmi buradan çıktı sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim veya uzun uzun çarpıp da bölüp de ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Bunu da yüz yapmak için beş ile genişlettiğinizde ne yapar? beş bölü yüz yapar. Yani yüzde beş. Bakın bu neydi? Boş olan kısımdı. E yüzden de beşi çıkartırsanız doksan beş. Bu da ne olur? Dolu oranı. Yani yüzde doksan beş dolu oranı olmuş olur sevgili öğrencilerim. Buradan da bulabilirsiniz. Evet, beceri temelleri hemen bir sonraki dersimizde yapalım. Eğer geçtiyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Söylediğiniz sayfaları hazırlamaya çalışıyorum sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.